Evet sevgili gençler, bu videomuzda spinal sinirlerden sizlere bahsedeceğim. C bir, C iki, C üç, C dört plexus cervicalis'i meydana getirecek. Şurada görmüş olduğunuz nervus phrenicus. Nervus phrenicus. Şurada görmüş olduğunuz nervus phrenicus. C beş, C altı, C yedi, C sekiz ve torakal bir ise plexus brachialis'i meydana getirecek. C beş, C altı, C yedi, C sekiz, torakal bir ise plexus brachialis'i meydana getirecek. C beş, C altı şurada truncus superior'u oluşturdu. C yedi tek başına truncus medius'u oluşturdu. C sekiz ve torakal bir truncus inferior'u meydana getirdi. C beş ve C altı truncus superior oluşturdu. C yedi truncus medius oluşturdu. C sekiz ve torakal bir ise truncus inferior'u meydana getirdi sevgili gençler. Truncus superior, truncus medius, truncus inferior'u görüyorsunuz sevgili gençler. Hemen devam edelim. Şurada dışta görmüş olduğunuzda fasciculus lateralis ismini verdik. Fasciculus lateralis ismini verdik. Şu ortada görmüş olduğunuz fasciculus posterior, en içte görmüş olduğunuz ise fasciculus medialis. Fasciculus lateralis, fasciculus posterior, fasciculus medialis'i görüyorsunuz sevgili gençler. Hemen şurada görmüş olduğunuz nervus suprascapularis. Nervus suprascapularis. Şu içeri doğru giden ise nervus subclavius. Nervus suprascapularis, nervus suprascapularis, nervus subclavius. Hemen şurada görmüş olduğunuz ise nervus axillaris. Nervus axillaris. Fasciculus e, lateralis'ten devam ettik. Bakın şu devam eden ise nervus musculocutaneus ismini veriyoruz. Şurada görmüş olduğunuz ise nervus musculocutaneus. Nervus suprascapularis, nervus subclavius, nervus axillaris, nervus musculocutaneus'u görüyorsunuz sevgili gençler. E, C beş, C altı truncus superior, C yedi truncus e, medius, C sekiz ve torakal bir ise truncus inferior oluşturmuştu. Fasciculus lateralis, fasciculus posterior, fasciculus inferior isimlerini vermiştik sevgili gençler. Nervus musculocutaneus'u söyledik. Şimdi fasciculus lateralis ile fasciculus medialis birleşti. Şu ortada nervus medianus'u oluşturdu. Nervus medianus'u. Fasciculus lateralis ile fasciculus medialis birleşerek neyi oluşturdu? Nervus medianus oluşturdu. Şu ortada görmüş olduğunuz sevgili gençler nervus medianus. Hemen şurada dışta görmüş, e, şurada görmüş olduğunuz ise nervus ulnaris. Şurada görmüş olduğunuz ise nervus ulnaris. Şu görmüş olduğunuz ise nervus ulnaris. Şu görmüş olduğunuz ise nervus radialis. Nervus radialis. Nervus ulnaris, nervus medianus, nervus radialis'i görüyorsunuz sevgili gençler. Nervus ulnaris, nervus medianus, nervus radialis. Şurada görmüş olduklarınız ise nervus intercostalis'leri görüyorsunuz sevgili gençler. Nervus intercostalis'leri görüyorsunuz. Şimdi maketimi ilerleteyim.
Hemen şöyle yapayım. Görüntü biraz netleşsin. Evet. Şurada plexus lumbosacralis'i görüyorsunuz sevgili gençler. Plexus lumbosacralis'i görüyorsunuz. Hemen şurada kostaların altındakine nervus subcostalis ismini veriyoruz. Nervus subcostalis. Nervus subcostalis. Onun da altında nervus iliohypogastricus'u görüyorsunuz. Nervus iliohypogastricus'u görüyorsunuz. Hemen onun altında nervus ilioinguinalis, nervus iliohypogastricus, nervus ilioinguinalis. Hemen de şurada görmüş olduğunuz nervus cutaneus femoris lateralis, nervus cutaneus femoris lateralis, nervus subcostalis, nervus iliohypogastricus, nervus ilioinguinalis, nervus cutaneus femoris lateralis, nervus cutaneus femoris lateralis. Şu görmüş olduğunuz ise nervus femoralis, nervus femoralis, nervus cutaneus femoris lateralis, nervus femoralis. Hemen şurada görmüş olduğunuz nervus obturatorius, nervus obturatorius, nervus obturatorius. Kalın bir şekilde görmüş olduğunuz ise nervus ischiadicus'u görüyorsunuz sevgili gençler. Nervus subcostalis, nervus iliohypogastricus, nervus ilioinguinalis, nervus cutaneus femoris lateralis, nervus femoralis, nervus obturatorius, nervus ischiadicus'u görüyorsunuz sevgili gençler. Hemen maketimi ilerleteyim tekrardan. Evet, bir saniye bekliyorum, görüntü netleşsin. Şurada görmüş olduğunuz neydi? Nervus femoralis'i görüyordunuz sevgili gençler. Nervus femoralis'i görüyordunuz. Şu görmüş olduğunuz nervus saphenus. Şu görmüş olduğunuz nervus saphenus. Şu görmüş olduğunuz nervus saphenus sevgili gençler. Şurada görmüş olduğunuz nervus saphenus. Şu görmüş olduğunuz e, nervus e, cutaneus femoris posterior. Nervus cutaneus femoris posterior görüyorsunuz sevgili gençler. Şurada görmüş olduğunuz nervus cutaneus femoris posterior. Şu nervus saphenus. Hemen şurada görmüş olduğunuz şu nervus fibularis communis. Nervus fibularis communis'un şu derine giren dalına ramus profundus'u, şu yüzeysel olanı ise ramus superficialis ismini veriyoruz. Nervus fibularis communis, ramus'u profundus'u, ramus superficialis'i. Şurada görmüş olduğunuz ise nervus saphenus ismini vermiştik sevgili gençler. Hemen buradan da bakalım. Şuna ne ad verdik? Nervus femoralis ismini verdik. Nervus femoralis ismini verdik. Nervus femoralis ismini verdik. Şu görmüş olduğunuz içeri doğru giren şu görmüş olduğunuz nervus, e, nervus fibularis communis. Şurada görmüş olduğunuz nervus fibularis communis. Şurada görmüş olduğunuz nervus fibularis communis sevgili gençler. Nervus fibularis communis. Devam ettik. Ne diye devam edecek? Nervus tibialis diye devam edeceğiz. Nervus tibialis diye devam edeceğiz. Hemen şu görmüş olduğunuz nervus tibialis, nervus tibialis. Şu görmüş olduğunuz ise nervus suralis. Şu görmüş olduğunuz nervus suralis. Şurada görmüş olduğunuz nervus tibialis. Hemen şurada görmüş olduğunuz ise nervus fibularis communis'un ramus e, profundus'u, ramus profundus'u, e, nervus tibialis, nervus e, suralis'i gördünüz sevgili gençler. Nervus suralis. Hemen şu aşağıya devam ettim. Şunları da söyleyelim. Şurada görmüş olduğunuz E, nervus plantaris lateralis. Şurada görmüş olduğunuz ise nervus plantaris medialis. Nervus plantaris medialis, nervus plantaris lateralis'i görüyorsunuz sevgili gençler. Nervus plantaris e, medialis, nervus plantaris lateralis'i görüyorsunuz sevgili gençler. Hemen hızlı bir şekilde diğer maketime geçiyorum. Hemen diğer maketimi aldım. Evet. Şurada görmüş olduğunuz C bir, C iki, C üç, C dört neyi oluşturuyordu? Plexus cervicalis'i meydana getiriyordu. Şurada görmüş olduğunuz şu nervus phrenicus. Şurada görmüş olduğunuz nervus phrenicus. Nervus phrenicus. C beş, C altı, C yedi, C sekiz ve torakal bir neyi oluşturuyordu? Plexus brachialis'i meydana getiriyordu. C beş, C altı truncus superioru, C yedi truncus medius'u, C sekiz ve torakal bir ise neyi oluşturuyordu? Truncus inferioru meydana getiriyordu. Truncus superior, truncus medius, truncus inferior. Şurada görmüş olduğunuz fasciculus lateralis, fasciculus posterior, fasciculus medialis. Fasciculus medialis. Hemen şöyle gözükmedi galiba. Ee, ne dedik? C beş, C altı truncus superior, C yedi truncus medius, C, C sekiz ve torakal bir truncus inferior oluşturdu. Şurada görmüş olduğunuz fasciculus superior, fasc-, e, fasciculus lateralis, fasciculus lateralis, fasciculus posterior, fasciculus inferior, e, fasciculus medialis'i görüyorsunuz. Pardon sevgili gençler, tekrardan sayayım şurayı. Fasciculus lateralis, fasciculus posterior, fasciculus medialis. Truncus superior, truncus medius, truncus inferior. Fasciculus lateralis, fasciculus posterior, fasciculus medialis'i görüyorsunuz sevgili gençler. Hemen şuradan plexus lumbosacralis'e geçelim. Plexus lumbosacralis'te buradan anlatalım tekrardan. Şurada görmüş olduğunuz nervus subcostalis'leri görüyorsunuz. Şurada görmüş olduklarınız nervus subcostalis. Şu görmüş olduğunuz nervus iliohypogastricus, nervus iliohypogastricus. Hemen onun altında görmüş olduğunuz nervus ilioinguinalis, nervus e, iliohypogastricus, nervus ilioinguinalis. E, şu görmüş olduğunuz nervus cutaneus femoris lateralis, nervus cutaneus femoris lateralis. Hemen şurada görmüş olduğunuz nervus nervus genitofemoralis, nervus genitofemoralis, nervus genitofemoralis. Nervus genitofemoralis'in şuradaki e, genital dalı, e, genital dalı, şu ise femoral dalı. Nervus genitofemoralis, nervus genitofemoralis'in şu genital dalı, şu ise femoral dalını görüyorsunuz sevgili gençler. Hemen devam edelim. Şurada görmüş olduklarınız nervus femoralis'i. Nervus femoralis'i görüyorsunuz. Hemen bakın şu işte şurada görmüş olduğunuz ve şurada görmüş olduğunuz nervus obturatorius. Nervus obturatorius'u görüyorsunuz. Şu görmüş olduklarınız neydi? Nervus ischiadicus'tu. Nervus ischiadicus'tu. Sevgili gençler, nervus ischiadicus'tu. Hemen bakın şunları sayalım.
Şu görmüş olduğunuz nervus gluteus superior, nervus gluteus superior, nervus gluteus inferior, nervus gluteus superior, nervus gluteus inferior, nervus cutaneus femoris posterior, nervus cutaneus femoris posterior, nervus pudendus, nervus pudendus, nervus e, gluteus superior, nervus gluteus superior, nervus gluteus inferior, nervus cutaneus femoris posterior, nervus pudendus, nervus pudendus. Evet sevgili gençler, bu makette anlattık. Diğer makette nervus genitofemoralis'i göstermeyi unutmuştum. Hemen hızlı bir şekilde onu da gösteriyorum. Ee, evet sevgili gençler. Bakın hemen şurada görmüş ol şurada görmüş olduğunuz nervus genitofemoralis, şurada görmüş olduğunuz nervus genitofemoralis, şu içteki dalına aynı şekilde bak şurada da görüyorsunuz. Şu içteki dalına nervus genitalis'i, e, şu dıştaki dalı ise nervus femoralis'i. Nervus e, genita, genitalisi, nervus fe, e, femoralis'i, şu görmüş olduğunuz ise e, tamamına ise nervus genitofemoralis ismini veriyoruz. Tamamı ise nervus genitofemoralis, ramus genitalis'i, ramus femoralis'i. Evet sevgili gençler, spinal sinirlerimiz de bu kadardı.